Teşekkür etmek için.
Ne için?
Ne, sebep mi lazım?
Çok güzel olmuşsun şekerim.
Sen Mıstık'ın sünnet düğününde kapıdaydın. Neredesin ulan sen? Yalancı faydasız!
Sakin ol.
Ulan elinde sonunda bulacağım seni.
Her şeyi anlatacağım ben sana.
Neredesin? Neyi anlatacağım ya? Zeliş'im kızım. Az sakin ol. Ne sakin olacağım Aslı? Beni rezil etti o sarı kafa. Kimlerdensin? Konuşsana. Rezil ettin beni.
O yüzden buraya getirecektim seni.
Ve ben nerelere düştüm? Başıma benim neler geldi sen biliyor musun?
Zeliş.
Zeliş deme artık. Zeliş yok. Zeliş adını unut. Ben bu zamana kadar kimsenin oyuncağı olmadım. Bundan sonra da olmayacağım.